Ne yapıyorsunuz ha, iyi misiniz ha? Bugün size yeni videoyla karşılaştım. Evet. Akıl sağlığınızı yitirmemek istiyorsanız bu videoyu hem izleyin hem dinleyin beni, hem de kafanız rahat olsun bu yıl. Çünkü önümüzdeki sezon çok kafayı yiyebilirsiniz 2025'te. Bunu ben Eylül ayında söylüyorum çünkü gelecek sezon, yani gelecek yıl eğer bu işi e-spor olarak yapmıyorsanız, FIFA oyunu oynarken e-spor veya bir şeyiniz yoksa bu oyunu almayın. Benim hiçbir firmayla veya bir şeyimde bir bağlantım, bir sempatizanlığım veya bir fanboyluğum yok. Onun dışında benim artık burama kadar geldi. Ben zaten oyunun 70 dolar olacağını ve de doların da hayvan gibi olmasından dolayı alması sebeplerinden birisi. Ve de ayrıca bir sürü neden var. Tek parasal değil. Para bulunur. Bir insan oyunu almak istiyorsa eğer o parayı bulur, gene alır. Para değil mevzu. Parayı da geçtim. Ama 2600 lira da çok para. Yalan da değil, verilmez. Hani benim gücüm var ama ben vermem. O da ayrı mevzu. Bir futbol oyunu en fazla olacağı yani bir altı aşağısı 600-700 lira. Biz bu ekonomik koşullar Türkiye'nin. Ayrıca FIFA'nın artık inatla EA Games'in ırkçılık yapılmaması için, yani ırkçılık değil de daha doğrusu yani ayrımcılık olmasın diye her yıl bak. Abi şu kadın ligini koymayın artık, kafayı yiyeceğim bak. Koymayın şunu. Bak her yıl kadın ligi koyulur mu kardeşim ya? Ya her yıl bak, her yıl ya, her yıl bak. Şu kadınlarla ilgili bir şey kim söyledi bilmiyorum ama koydular. Ondan sonra bir başladı. Ben Ultimate Team'de oynuyorum, kasıyorum böyle, kafa yiyorum gece gündüz koyun kasıyorum. Oradan almışım Messi, Ronaldo'yu bilmem neyi getirmişim, en iyi kadroyu kurmuşum, yapmışım böyle. Abi ağız tadıyla ben bir FIFA oynayayım derken bir bakıyorum kart geliyor bana. Karta da bakıyorum böyle. Ananı satayım, Fransa diyor. Ben bir seviniyorum. Su yaparken bir baktım Mbappe yerine bir kadın çıkıyor. Her seferinde yaşıyorum bunu. Her seferinde aynı şey yaşanır mı be kardeşim? Her seferinde insan bıkıyor artık.
23'te de kaleciler hayvan gibi güçlüydü. Sürekli kaleciyi koyuyordu orta sahaya veya forvete. Oyun iyice şeye döndü ya. Tsubasa'ya döndü. Anasını satayım. Tsubasa'da da öyle ya. Mesela alıyor kaleci çıkıyor forvet oluyor bilmem ne. Öyle bir saçma bir oyuna döndü yani. Artık 2600 lira para vermeyin bu oyuna. Bu oyunu zengin etmeyin arkadaşlar. Bak. Benden büyük veya benden küçük artık bilmiyorum kim varsa, kime hitap ediyorsa bu video. Beni izleyen kim varsa bu oyunu almayın abi. Bu oyun cidden <clears throat> bir sürü hataları, sorunları olan bir oyun. Serverlarda sıkıntı var. Özellikle bilgisayar portunda veya PlayStation portunda da olsun. Yine sıkıntılar yaşanıyor. Sürekli bir şey yaşanıyor. Yani sürekli her yıl aynı yemeği, aynı lazanyayı sunup sunup önümüze sunup sunup hep şeyi yapılıyor. Aynı yemeği ısıtıp ısıtıp veriyorlar bize. Abi ya hadi aynı yemeği ısıtıp ısıtıp veriyorsun tamam. <clears throat> Ona da bir şey demiyoruz artık. Ya abi bunu değiştirsene diye adam gibi bir şey yapsana. Yok o geldi, yok yeni güncelleme geldi. Oyunun bir ayarıyla oynuyorlar zaten. Alışmak 4 ay 5 ay alıyor abi ya. Zaten sezon bitiyor o zamana kadar. Çok saçma sapan bir oyuna döndü. Özellikle kadın ligi. Bak online kısmında kadın ligi ve kariyer modu demiyorum. Kadın ligini bir getirdi. Zaten bitti oyun ya. 2 sezondur bak, 2 sezondur. 23'te 24'te kadın ligi geldi. Hep illa ısrarla kadın oynuyor ya. Ben kadın oynamasına bir şey demiyorum yani. Ama oyunu içine ediyorlar yani. Ediliyor, ediliyor. Olmasın şu kadın ligi. Çıkarsın abi. Yok illa koyacak. İlla koyacak. Mbappe'nin yanına ben bilmediğim bir kadını getireceğim. Ya abi bana ne Mbappe yani bilmediğim bir kadının şeyi var da. Oradan böyle efsanelerden mesela atıyorum Drogba varken ne bileyim başka daha böyle emekli olmuş Iniesta varken böyle yok. İlla onu getirecek. Bok var. Getirin kardeşim, ben almayacağım ha. Ben bu yıl FIFA 25 almayacağım. Ben FIFA için sırf PlayStation alıp böyle koltuğuma yatıp böyle oynarım diye 4 aldım. Bak kaçıncı 2013 mi 12 mi çıkalı oldu. Konsol bayağı bir ömrü oldu. Doldu artık. Miladı dolmaya başladı.
Aldım. Her yıl hem PlayStation hem bilgisayara billahi bir şekilde alıyordum. Kendi aramızda geyik olsun diye alıp oynuyorduk. Ben almayacağım. Ha, oynarsam da giderim internet kafe, PlayStation kafeye gideriz, orada aramızda arkadaşlarla oynarız. Ama onun dışında ben FIFA MIFA almayacağım. Hem oyun parasını da geçtim. Bak para verilir mi? Ya bu devirde 2500 lira, 2600 lira artık para değil benim için. Neyse, oyun o kadın ligi ve bir de aynı bokların gelmesiyle bir sürekli ayarların mal mal değişmesinden dolayı ben oyunu almayacağım bak. Siz de almayın. Kanser olursunuz. Oyuna bir kişi para yatırıyor. Yatırdığı parayla hem önünüze geçiyor, hem o kadar emek veriyorsunuz. Hem de saçma sapan buglar, hatalar. Yok. Momentum neye? Her yıl bak, bu yılda momentum koymadıysa ben de adam değilim bak. Her yıl bir momentum hatası, bilmem ne hatası. Kaleye 3 kere forveti götürüyorum. 3 kere forveti götürüyorum kendi rakibin ceza sahasına. Üçünde de hep direğe mi çarpar be kardeşim? 3'ü, 4'ü, 5'i. Bunun sonu yok yani. Hep düzeltilmiyor. Bir şey bulunacak deniyor, şey abi. Parayı ver. 2600 lirayı ver diyor EA Games. Sonra da hadi siktir git. Siktir. Aynen bu şekil. Başka bir şey yok. Almayın bu oyunu. Bu kadar. Bu oyunu almayın. FIFA 25'ten de bir bok olmaz. Bitti artık. O eski FIFA'ların veya verdiği hazların bir keyfi vermiyor. İyice boku çıktı. Ben geçen sene 2024 aldım. Oynarsam onu oynarım. Bana ne abi. Bir de zaten lisanslar da çıkmış. Mesela ben Milan'dan bir Milan alacağım. Yok bilmem ne at şey olmuş. Kardeşim sen hoca EA Games'in anlaşsan ne olacak? Yani takımın adamı niye ben yarak gibi böyle değişik saçma sapan bir isimle geliyor? Hani ver abi parayı ver, madem öyle şey yapıyorsun ver. Yok. Veremezmiş beyefendi. Niye? Çünkü paraları yokmuş. Vay anasını. Çok saçma ya.